Gölbaşı'nda efsanesin dayı. Senin adını duyan önünü ilikliyor. Yeminle.
Tevatürdür, mübalağadır.
Bakmayın siz ona. Hakkında ne duyduysanız az bile demişlerdir.
Eyvallah. Hocalarımızdan hep senin hikayelerini dinledik dayı. Kime sorsak hakiki bir kahraman dediler.
Bizim işimiz çelik çomak, koç yiğit. Hakiki kahramanları ay yıldızlı bayrağa sarıp toprağa emanet ediyoruz.
Bize de nasip olur inşallah.
İnşallah. Hepimiz onun için sıradayız. Vatan uğruna şehit olup Hakka yürüme yolundayız. Lakin ilk iş yaşayacaksın. Burada birinci kural yaşayacaksın. Bunun için de uyanık olacaksın. Teyakkuzda olacaksın. Vatan için teyakkuzda olacaksın. Hiçbirimiz Rambo değiliz. Ahmet'iz, Mehmet'iz, Fatih'iz. Gerçeğiz. O şerefsizlerin de bir namlusu var, sizin de bir namlunuz var. Ama her zaman onlardan üstünsünüz. Niçin biliyor musunuz?
Niçin dayı?
Çünkü analarınız sizi buraya dualarla gönderdi. Ananız yoksa her namazında sizin için dua eden bir millet var arkanızda. Sonra vatan aşkınız var, imanınız var, inancınız var. Kur'an'da hükmü var. İnandın mı sen atmazsın artık. Sen tetiğe basarsın, hedefi Allah vurur.
Ee, dayı? Şiir? Karşılama töreni şiirsiz kaldı.
Kalmaz kalmaz, merak etme. Ben her gelen yavru kurda şiir belletirim. Size de söyleyeceğim. Lakin kelamını değil, manasını nakşedin hafızanıza. Elinizi vatan için emanetin kabzasına her attığınızda niçin silah çattığınızı unutmayın. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki ezanlarla yükselsin müeyyet namın. Sen galip et ki son ordusudur bu İslam'ın.